Tarihin derinliklerinde Mısır piramitleri ve Mezopotamya şehir devletlerinden çok önce gelişmiş bir medeniyet varlığını sürdürüyordu. Kumların altında gizli kalan Harappan uygarlığı, ileri şehirler ve henüz tam olarak çözülememiş bir yazı sistemiyle dikkat çekiyor. Peki modern aletler olmadan şehirlerini nasıl inşa ettiler? Sembolleri ve eserleri hangi sırları saklıyor? Bu belgeselde Sümerler ve Mısırlılardan önce yaşamış bu gizemli uygarlığın büyüleyici hikayesine dalıyoruz. Harappan uygarlığının keşfi bin sekiz yüz ellilerde İngiliz subayların o dönemde Kuzeybatı Britanya Hindistan'ında yer alan Harappa köyü yakınlarındaki gizemli höyüklerden bahsetmesiyle başladı. Ancak bu höyüklere gerçek anlamda ilgi gösteren Hindistan Arkeoloji Araştırmalarının yeni genel müdürü Alexander Cunningham oldu. Cunningham, başlangıçta bu höyüklerin erken dönem bir ortaçağ kalesinin kalıntıları olduğuna inanıyordu. Bulgular arasında üzerinde bilinmeyen karakterler bulunan tuhaf bir mühür de vardı. Ancak o ve diğerleri o zamanlar bu bulgulara pek önem vermediler. Cunningham ve ekibi ilk incelemenin ardından daha fazla araştırma önermeden bölgeden ayrıldı ve höyükler onlarca yıl boyunca unutuldu. bin sekiz yüz yetmişlerde eski ama sağlam tuğlalar arayan demiryolu müteahhitleri bölgeyi yağmalayana kadar. bin dokuz yüz ikide genç bir İngiliz arkeolog olan John Marshall'ın Hindistan Arkeoloji Araştırmaları Genel Müdürü olarak göreve başlamasıyla Harappa'ya olan ilgi yeniden alevlendi. Marshall, Cunningham'ın bulguları ve gizemli mühür hakkında bilgi sahibiydi. bin dokuz yüz yirmide Harappa'da bir kazı düzenlemeye karar verdi. bin dokuz yüz yirmi birde başlayan kazılar sadece benzer gizemli karakterlere sahip daha fazla mühür değil, aynı zamanda tuğla evler, sokaklar, kanalizasyonlar ve heykelcikler ortaya çıkardı. Aynı dönemde Harappa'nın güneybatısında, Indus Nehri yakınlarında Mohenjo-Daro adlı başka bir bölgede de kazılar yapılıyordu. Hintli arkeolog Rakhal Das Banerjee liderliğindeki ekip başlangıçta burayı üçüncü veya dördüncü yüzyıldan kalma eski bir Budist tapınağı sanmıştı. Ancak Banerjee kısa süre sonra Harappa'da bulunanlara benzer mühürler keşfetti. Eski Hint dillerini bilen Banerjee, bu mühürlerin o dönemden çok daha eski bir medeniyete işaret eden, daha önce hiç görülmemiş bir yazıya sahip olduğunu fark etti. bin dokuz yüz yirmi dört yılına gelindiğinde Sir John Marshall hem Harappa hem de Mohenjo-Daro'yu inceledikten sonra bunların daha önce bilinmeyen bir Tunç Çağı medeniyetine ait olduğu sonucuna vardı ve bu medeniyete Indus Vadisi Uygarlığı adını verdi. Yıllar geçtikçe arkeologlar, Kuzeybatı Britanya Hindistan'ında çok sayıda şehir ve kasabanın kalıntılarını ortaya çıkardılar. Bu keşifler arasında Indus Vadisi'nde bulunanlara benzer sokaklar, mühürler ve çanak çömlekler vardı. İlginçtir ki bazı büyük yerleşimler Indus Vadisi'nin oldukça uzağında bulunuyordu. Bu nedenle Harappan uygarlığı terimi ilk olarak keşfedildiği yerden türetilmiş ve günümüzde yaygın olarak kabul görmüştür. Hindistan'da bazıları bu uygarlığa Indus Sarasvati uygarlığı adını verse de en sık kullanılan terim hala Harappan uygarlığıdır.
Bu antik topluluğu daha da yakından tanırken gizem perdesini aralıyoruz. Dawn dergisinde yayınlanan bir araştırmada Hindistan Arkeoloji Derneği ve I I T Kharagpur'dan araştırmacılar Yeni Delhi'nin iki yüz yirmi beş kilometre kuzeybatısındaki Bhirrana köyünde bulunan seramik parçaları ve hayvan kemikleri üzerinde radyokarbon testleri yaptılar. Bulgular bu yerleşimin en az sekiz bin yıl öncesine dayandığını doğrulayarak Antik Mısır ve Sümer uygarlıklarından bin yıldan daha eski olduğunu ortaya koydu. Bu keşif, bölgedeki ilk şehir yerleşimleri hakkındaki bilgilerimizi kökten değiştiriyor. I I T Kharagpur Jeoloji ve Jeofizik Bölümünden Profesör Anindya Sarkar, çalışmamız yerleşimin milattan önce sekiz bin yıla kadar uzanan tarihini ortaya koyarak Hint alt kıtasındaki insan evrimi anlayışımızı önemli ölçüde etkiliyor diyor. Diğer araştırmalar gizemli Harappan uygarlığının zirve döneminde beş milyondan fazla nüfusa sahip olduğunu gösteriyor. Ki bu, o dönem için olağanüstü bir sayı. Karşılaştırmak gerekirse yaklaşık bir buçuk milyonluk nüfusa sahip olduğu tahmin edilen Sümer uygarlığı, Harappan uygarlığının yanında sönük kalıyor. Bu antik şehrin sakinleri sadece şehir planlamasında değil, aynı zamanda tarım, metalurji ve yazılı iletişimde de başarılıydılar. Şehirleri tıpkı modern evler gibi yemek pişirme, oturma, uyuma ve banyo gibi farklı aktiviteler için ayrı alanlara sahip evlerin bulunduğu düzenli bir ızgara planına göre tasarlanmıştı. Harappan uygarlığının en etkileyici başarılarından biri gelişmiş su yönetim sistemleriydi. Antik toplumlara genellikle atfedilen ilkel yöntemlerin aksine Harappan halkı sofistike bir altyapıya sahipti. Evlerde sıhhi tesisat sistemleri ve ayrı banyolar bulunuyordu. Şehir genelinde yedi yüzden fazla kuyu ve suyun verimli bir şekilde dağıtılmasını sağlayan karmaşık bir kanalizasyon sistemi vardı. Şehrin kale olarak bilinen bir bölümünde büyük hamam olarak bilinen dokuz yüz tonluk etkileyici bir yapı inşa etmişlerdi. Bu hamam, Indus Nehri'nden yönlendirilen suyla dolduruluyordu. Bu mühendislik harikası, ünlü Roma hamamlarından iki bin beş yüz yıl daha eskiye dayanıyor. Bu kayıp medeniyetin dünyanın bilinen en eski sağlık sistemlerinden birine sahip olduğunu düşünün. yirmi bin ila kırk bin kişilik nüfusa sahip Mohenjo-Daro, Harappan şehirlerinden sadece biriydi. bin dokuz yüz altmış dokuzda keşfedilen ve büyük ölçüde keşfedilmemiş olan Rakhigarhi muhtemelen daha da büyüktü. Arkeologlar kazmaya devam ettikçe bu antik medeniyet hakkında daha ne gibi sırlar ve büyüleyici gizemler keşfedilecek kim bilir. Eğer Rakhigarhi en büyük şehirse Harappan uygarlığının başkenti olabilir miydi? Eğer öyleyse diğer Harappan şehirlerine kıyasla ne kadar daha gelişmiş olabileceğini bir düşünün. Mohenjo-Daro'yu düşünün. Sahip oldukları inanılmaz teknoloji ve yeniliklerle insanı hayrete düşüren bir şehir. Peki bu medeniyetin ne gibi aşamalardan geçtiğini hiç merak ettiniz mi?
Bilim insanları Harappan uygarlığının gelişimini üç ana döneme ayırıyor. İlk dönem, yaklaşık milattan önce üç bin üç yüz ila iki bin altı yüz yıllar arasını kapsayan erken Harappan dönemi. Bu dönemde İndus Vadisi'nde şehirleşme belirginleşmeye başlamıştı. İkinci dönem, milattan önce iki bin altı yüz ila bin dokuz yüz yıllar arasındaki Olgun Harappan dönemi. Bu, Harappan uygarlığının altın çağıydı ve Harappa, Mohenjo-Daro, Kalibangan, Dholavira gibi büyük ve iyi planlanmış şehirlerin yükselişine sahne oldu. Son dönemse, milattan önce bin dokuz yüz ila bin üç yüz yıllar arasındaki Geç Harappan dönemi. Bu dönemde Harappan uygarlığı gerilemeye başladı ve büyük şehir merkezlerinin çoğu terk edildi veya daha küçük kırsal yerleşimlere dönüştü. Günümüzde İndus Vadisi çevresinde geniş bir alana yayılmış, farklı boyutlarda iki binden fazla Harappan arkeolojik alanı biliniyor. Bu Harappan bölgesi, doğuda Kuzey Hindistan'daki Üst Ganj Nehri havzasında, batıda Pakistan-İran sınırına yakın Sutkagen Dora, Afganistan'ın derinliklerinde daha küçük ama önemli Harappan yerleşimlerinin bulunduğu bölgelere ve güneyde Maharashtra'daki Ahmednagar'ın hemen kuzeyindeki alana kadar uzanıyor. Bu geniş bölge, kabaca Fransa, Almanya ve Birleşik Krallığın toplam büyüklüğüne eşit olan yaklaşık bir nokta üç milyon kilometrekarelik bir alanı kapsıyor. Sümer, Mısır ve Çin'deki Baktriya Margiana kompleksi gibi antik uygarlıklarda olduğu gibi Harappan uygarlığı da başlangıçta büyük bir nehir sistemine, İndus Nehri ve onun kollarına bağlıydı. Himalayaların eriyen karlarından doğan ve yaz musonlarının şiddetli yağmurlarıyla beslenen İndus Nehri, Pencap ve Sind ovaları boyunca akarak günümüzde Pakistan'ın Karachi kenti yakınlarında Arap Denizi'ne dökülür. dört bin beş yüz yıl önce Indus'tan daha büyük olabileceği düşünülen bir diğer önemli nehir ise Gagar-Hakra Nehri'dir. Bugün çoğunlukla kuru bir nehir yatağı olan bu nehrin yakınlarındaki çok sayıda Harappan yerleşimi bir zamanlar önemli miktarda su taşıdığını düşündürüyor. Bazıları Gagar-Hakra'nın erken Hindu metinlerinde bahsedilen efsanevi Sarasvati Nehri olabileceğine inanıyor. Tarih öncesi ve antik çağlarda bu nehirlerin yıllık taşkınları bol miktarda tatlı su ve verimli alüvyon sağlıyordu. Bu da yüksek sıcaklıklar ve sürekli güneş ışığı ile birleştiğinde İndus Vadisi bölgesini geniş ölçekli tarım için ideal bir yer haline getiriyordu. Ancak bu nehir sistemlerinden yararlanmak bir meydan okumaydı. Harappanlar öngörülemeyen sellerle başa çıkmak, ormanları temizlemek ve bataklıkları kurutmak zorundaydı. Tüm bunları başardıktan sonra buğday, arpa, bezelye ve pamuk gibi ürünler yetiştirdiler. Tarlalar öküzler ve bazen develerle sürüldü. Daha sonra eşekler de iş gücüne katıldı.
Milattan önce iki bin beş yüz yılına gelindiğinde Gujarat ve Maharashtra'daki Harappan şehirlerinde filler ve bufallar evcilleştirilmişti. Koyun, keçi ve domuzlar hem besin hem de malzeme kaynağı olarak yaygındı. Nehirlerden ve denizden elde edilen balıklar da beslenmelerinde önemli bir rol oynuyordu. Dünyanın diğer bölgelerinde olduğu gibi istikrarlı tarımsal fazlalıklar toplumun bir kesiminin metal işleme, şehir planlaması, mühendislik ve sanat gibi başka uğraşlara odaklanmasını sağlıyordu. Bu iş bölümü Harappan uygarlığının sofistike ve gelişmiş doğasına katkıda bulunmuştu. Harappan uygarlığının başlangıçlarının hikayesi oldukça ilgi çekici. Günümüzde Indus Vadisi yılda on beş santimetreden az yağış alırken bilim insanları milattan önce üçüncü bin yılda musonların çok daha güçlü ve tehlikeli olduğunu keşfettiler. Eriyen Himalayaların karları ve yoğun yıllık yağışlar kalıcı yerleşimlerin çok dayanıklı malzemelerden yapılmasını gerektiriyordu. Antik Mezopotamya ve Mısır'da kerpiç yaygın olarak kullanılırken Harappanlar zorlu iklimleri nedeniyle daha sağlam bir yapı malzemesine ihtiyaç duyuyorlardı. Kerpiç, şiddetli yağmur ve sellerde kolayca aşınır veya yıkılırdı. Bu sorunu çözmek için Harappanlar pişmiş tuğlayı icat ettiler. Bu tuğlalar yerel kil, kum ve sudan yapılıyor, düzgün dikdörtgen bloklar halinde şekillendiriliyor, güneşte kurutuluyor ve ardından fırınlarda sekiz yüz santigrat derecenin üzerinde ısıda pişiriliyordu. Ortaya çıkan tuğlalar inanılmaz derecede sağlam ve hava koşullarına dayanıklıydı. Öyle ki on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Pencap'ta demiryolu inşaatında yeniden kullanılmışlardı. Harappan halkı için bu tuğlalar evlerini yıkıcı muson yağmurlarından ve sellerden korumak için çok önemliydi. Olgun Harappan döneminde bronz kullanımı yaygınlaştı. Bronz, aletler, süs eşyaları, heykelcikler, oyuncaklar, iğneler, mücevherler ve silahlar yapmak için kullanılıyordu. Harappan şehirlerinde bulunan çok sayıda bronz ocağı bu metalin toplumdaki önemini vurguluyor. Bakır eşyalar da yaygın olarak kullanılmaya devam etse de bronz yapmak için hem bakır hem de kalaya ihtiyaç duyuluyordu ve bu metaller Indus Vadisi'nde az bulunuyordu. Mohenjo-Daro ve Harappa gibi şehirler bu metalleri ithal etmek zorunda kalıyordu. Bakır, Belucistan ve Racastan'daki madenlerden, kalay ise Afganistan'dan geliyordu. Bu uzak bölgelerde büyük Harappan yerleşimlerinin keşfedilmesi, bu hayati kaynakları güvence altına almak için uzun mesafeli ticaretin kurulduğunu ve Harappan kültürünün yayılmasında önemli bir rol oynadığını gösteriyor. Harappan tüccarlar muhtemelen pamuk, tahıl, odun, deniz kabukları ve akik boncuklar gibi ürünlerle bakır ve kalayı takas ediyordu. Bu geniş ticaret ağı Harappanlara sadece gerekli malzemeleri sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda kültürlerini Hint alt kıtasına ve ötesine yaymalarına da yardımcı oluyordu. Genetik araştırmalar Indus Vadisi'nin antik çiftçileri hakkında ilginç bir gerçeği ortaya koyuyor. İran'da yaşayan ve dünyada çiftçiliğe başlayan ilk insanlar arasında kabul edilen komşularının aksine, Harappanlar onlara yakın bir genetik bağa sahip olmadığını ortaya koyuyor. Bu durum tarımın farklı bölgelerde farklı şekillerde yayıldığını gösteriyor.
Dünyanın birçok yerinde tarım, insanlar göç ettikçe ve farklı topluluklarla karşılaştıkça yayıldı. Örneğin Avrupa'daki genetik çalışmalar, taş devri çiftçilerinin kıta boyunca hareket ettikçe ve çeşitli topluluklarla kaynaştıkça tarım bilgilerini beraberlerinde taşıdıklarını gösteriyor. Ancak bu durum Harappan nüfusu için geçerli değildi. Onların genetikleri milattan önce sekiz binden önce tarımı geliştiren komşu gruplardan farklı olmaya devam etti. Bu durum akıllara bazı sorular getiriyor. Antik Harappanlar tarımı kendi başlarına mı geliştirdiler yoksa bilinmeyen bir kaynaktan mı öğrendiler? Harappan uygarlığı hem Mısır hem de Sümer uygarlıklarından daha eski olduğuna göre bu bilgiyi bu antik kültürlere aktaranların onlar olabileceğini düşünmek yerinde olacaktır. Peki, Harappan uygarlığında bir sosyal ve siyasi hiyerarşi varsa en üstte kim vardı? Bir kral mı? Hem ruhsal hem de siyasi roller üstlenen bir rahip mi? Yoksa belki de bir yönetim konseyi mi? Bilim insanları bu sorular üzerinde tartışarak çeşitli teoriler ortaya attılar. Yetkiyi elinde bulunduran kişi veya kişiler muhtemelen şehrin akropol alanında, belki de bir kale içinde yaşıyordu. Bir diğer gizemse tipik bir Harappan şehrinde liderlerin gücünün ne kadar geniş olduğudur. Çoğu şehirde askeri kültür veya düzenli ordulara dair çok az kanıt bulunuyor. Peki liderler kararlarını halka nasıl kabul ettiriyordu? Bu sorular araştırmacıları daha fazla cevap almaya teşvik ediyor. Bir teoriye göre farklı hükümet görevlerini yerine getirmek üzere belirli insan grupları seçiliyordu. Her şehrin muhtemelen tüm uygarlığı denetleyen merkezi bir konseye rapor veren kendi konseyi vardı. Harappan uygarlığındaki çeşitli şehirler arasındaki büyük mesafeler düşünüldüğünde bu merkezi olmayan ancak organize hükümet yapısı oldukça etkileyici. Harappan uygarlığının kendini yönetme biçimi o kadar benzersiz ve zamanının ötesindeydi ki UNESCO'nun Courier dergisi buna bir makale ayırdı. İndus Vadisi Uygarlığı, Demokrasinin Beşiği başlıklı makale, Harappanlıların demokrasiyi Antik Yunanlardan binlerce yıl önce icat etmiş olabileceğini öne sürüyordu. Harappan şehirlerinde ticaret oldukça canlıydı. Bu nedenle envanterleri ve malların uzak diyarlara gidiş gelişini takip etmek önemliydi. Araştırmacılar bu ihtiyacın Harappan yazısının gelişmesine yol açtığını düşünüyorlar. Mezopotamya'nın çözülmüş çivi yazısı veya Mısır hiyerogliflerinin aksine Harappan yazısı hala bir sır olarak kalmaya devam ediyor. Bazı mühürler üzerindeki yoğunlaştırılmış metinlerden soldan sağa yazıldığı biliniyor. Bir alfabeden ziyade dört yüzden fazla piktograf yani resim yazısı içeren bu yazılar çoğunlukla destanlara veya edebi eserlere yer vermeyen küçük, sade taş mühürler üzerinde bulunuyor. Yaygın teoriye göre bu mühürler ticarette muhtemelen mal sahipliğini veya uzun mesafeli ticarette kimlik belirleme amacıyla kullanılıyordu. Üzerlerindeki hayvanlar ve semboller büyük olasılıkla ticaret mallarının menşeini veya varış yerini gösteriyordu.
Alternatif olarak bazıları bu mühürlerin modern kimlik kartlarına benzer şekilde kişisel isimleri veya unvanları taşıyan bireyleri tanımlamaya yaradığını savunuyor. Bir başka hipotez ise mitolojik yaratıkların tasvirleri göz önüne alındığında ritüel veya dini bir rol oynadıklarını öne sürüyor. Tüm bu teorilere rağmen bu şaşırtıcı mühürlerin gerçek amacı hala anlaşılmış değil. Yazıyı deşifre etmeden arkeologlar ve tarihçiler bu durum karşısında büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor olmalı. Çünkü yazıyı çözmek, teorilerini doğrulayabilir ve Harappan yaşamı hakkında hatta kendi şehirleri ve kendileri için kullandıkları isimler dahil olmak üzere çok daha fazla bilgi ortaya çıkarabilir. Gizemli Harappan yazısının deşifre edilmesi, bilim insanlarını onlarca yıldır uğraştıran bir konu. Hatta iki bin dört yılından beri yaklaşık elli karakterlik bir Harappan metnini deşifre edebilecek herkese on bin dolarlık bir ödül bile konmuş durumda. Ancak bugüne kadar kimse başarılı olamadı.